Milli Savunma Bakanlığı tarafından haftalık bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Bakanlıkta gerçekleştirilen basın toplantısında konuşan Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Müşaviri ve Bakanlık Sözcüsü Tuğamiral Zeki Aktürk gündeme dair son gelişmeleri aktardı.
Kıymetli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin başta terör olmak üzere ülkemizin birlik ve bütünlüğüne yönelen her türlü tehdide karşı mücadelesi kararlılıkla devam etmektedir. Uluslararası hukuktan doğan meşru müdafaa haklarımız kapsamında sadece teröristleri hedef alan, sivillerin tarihi, dini ve kültürel varlıklar ile çevrenin zarar görmemesi için azami dikkat gösteren ve hiçbir ordunun göstermediği bir duyarlılık sergileyen Türk Silahlı Kuvvetlerimizin proaktif savunma ve güvenlik stratejimiz çerçevesinde Irak ve Suriye'nin kuzeyinde gerçekleştirdiği terörle mücadele operasyonlarıyla son bir haftada yirmi bir, bir Ocak'tan bugüne kadar ise beş yüz yirmi üç terörist etkisiz hale getirilmiştir. Geçtiğimiz hafta içerisinde üç P K K'lı terörist daha teslim olmuştur. Teröristler için tek çıkış yol Türk adaletine teslim olmaktır. Alınan etkin ve yüksek emniyet tedbirleriyle en üst seviyede güvenliğin tesis edildiği hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan üçü terör örgütü mensubu olmak üzere yetmiş şahıs yakalanmış, dokuz yüz yetmiş yedi şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir.